Yeni bir tanıtım videomuzdan herkese merhabalar. Bugün sizlere önümde görmüş olduğunuz 2013 model ve sonrası 1.5 dCi yeni tip Euro 5 motorlara ait Triger setini, yani diğer bir adıyla da eksantrik kayış kitini tanıtacağım. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Hadi gelin ürünü birlikte inceleyelim. 2013 sonrası Clio 4, Symbol 2, Megane 4, Kadjar, Yeni Kangoo, Dacia Dokker, Lodgy, Duster gibi araçların 1.5 dCi Euro 5 motorlarına uyumludur. Ürünün şu anki güncel referans numarası etiketinde de gördüğünüz gibi 130 Ceyhan 115 08 Rize. Neden güncel referans numarası dedim? Çünkü Renault üreticiyi değiştirdiği zaman ya da parçayı revize ettiği zaman parçanın referans numarasını güncelleyip başka bir numara veriyor. Kutunun içeriğinde bir tane triger kayışı, bir tane triger rulmanı, bir adet somun, bir adet de civatası yer alıyor. Çoğu Renault yedek parçada olduğu gibi triger setinin de çok fazla sahtesi yapılmaya başlandı. Ucuz bir bilye alıp bunun bu tarafta gördüğünüz plakasını söküyorlar. Aynı şekilde burada yazılan yazıları aynısını basıyorlar. Yine ucuz bir kayış alıp üzerindeki yazıları siliyorlar. Aynı bu şekilde yazı yazıyorlar ve piyasaya sürüyorlar. Sahte ürünlerin etiketten nasıl ayırt edildiğini zaten bir önceki videolarımızda anlatmıştık. O videoda buradan ulaşabilirsiniz. Bu triger seti her 80.000 kilometrede bir ya da 4 yılda bir mutlaka değiştirmesi gerekiyor. Yani 80.000 kilometre yapmadınız fakat 4 yılı doldurdunuz, mutlaka değişmesi gerekir. Ya da 2 sene oldu fakat 80.000 kilometreyi doldurdunuz, yine de hemen değişmesi gerekmektedir. Biraz daha kullanayım, idare eder, hemen bozulacak değil ya diye düşünmeyin. Triger seti motorun en önemli parçalarından biridir. Motor yaptırmaya kadar gider bu iş. Motor yaptırma maliyetleri de günümüzde 20.000 liraları geçti. 300-500 lira için riske atmayın deriz.